Renderforest dot com.
Ya hayvan bir rahat Allah'ın için. Sadece tut hayvanı tut.
Tutulmuyor ki.
Ya şeyinden tut. Ha tamam.
Buranın ha.
Tamam be kızım. Şşş, oha kızım. Oha. Bütün yapman gereken bu. Hayvanı niye şeye sokuyorsun?
Mesela.
Ne yapıyorlar ki?
Buzağı atacak. Yavru atacak. Oradan. Oradan yavruyu atacak. dokuz ay sonra hemen büyütecek.
Bu tamam iş görür.
Görür değil mi bu? Vallahi. Ama akıntı dökülmedi. Eskiden böyle yapardım böyle sün.
Bunda akıntı olmaz.
Bak hele bu eldiveni değiştirmemesi lazım.
Tut Allah'ını seversen tut. Tut sanki. Yok. Oha. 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 Ben çiftlikte iki bin tane hayvana tek elle giriyorum.
Bunu ben neyinde biliyorum biliyor musun? Çünkü kafası sersem gibi sırf sağa sola bakıyor. Yırtar mı?
Of hayvan of. Tamam bu da iyi.
Vallahi. O daha mı iyi?
Bu bundan da iyi.
He?
Bu bundan da iyi.
Allah Allah. Haydi bakayım o zaman şöyle gel bismillah. Güzel. Tohumlarını fırlat şöyle. Orijinal bu ha. Sana güveniyorum. Dişi yap.
He?
İkisine de dişi yap sen.
Ya.
Sen ikisine dişi yap, ben yüz lira daha fazla veririm sana. Hadi.
Bir dişi bir erkek. Dişi, ikisi de dişi çıkarsa verirsin. <laughs>
<laughs> Şimdi sözünü isterim. Şimdi sözünü almak isterim senden.
Ee, yok öyle.
<laughs> Çek onu. Hayvanları tohumluyor.
Hadi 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 hadi.
Bazen ameliyatların olduğu zaman Şemsettin'i çağır ameliyatlarına.
Ha. Çekeriz.
Umut abi nerede kazanır mısın?
Gelmezse kazanır.
Ben sana bir tane operasyon yapayım. Bütün memleket
Doğru.
seni izler yani. Hem de fazlasıyla izler. Öyle böyle izlemez yani.
Ben de ne diyorum işte sana operasyonlarda bari sen de ismini şey yapar. Vur birine.
E iyi ki vurdun la. Sıkacaksın şöyle bir hayvan kendine kadar verecek.
Hiç deme, hayvan şimdi geri attırır da arkadan. Attırmaz mı geri arkadan? Aynı cins mi atıcım tohumları?
Ali
Suyun işte. Suyun işte.
Bak bebişler bunun içinde.
dokuz ay sonra diyeceğiz işte bebişler bu.
Hı hı. İnşallah dersin.
İnşallah. Ona bakın bir şeyde tereddütlü konuşuyor.
Allah Allah. Allah bilir ne diyeyim.
Yani. Oo.
Geçen biri diyor on tane fitil attırmış, onda sıfır.
Allah Allah.
He.
Bu fitilin e, şey sebebi ne bu iltihabı mı şey yapmak için? Yani o.
Hayır abi, kızgınlık iğnesi var ya.
He?
Bu taktığımız fitil kızgınlık iğnesinin o plastiğe emdirilmiş hali o.
Ha.
Yani hayvana sen yedi gün boyunca, dokuz gün boyunca şey veriyorsun. Hormon veriyorsun. Anladın?
He, ben dedim belki bu rahmini açık bırakıyor. İltihap falan.
İltihap miltihap varsa onu da atıyor zaten.
He.
Dur kızım.
Oo.
Aa bak duruşları ikisinin de iyi.
He?
İkisinin de duruşu iyi.
Tamam inşallah ya.
Ama bunun şeyi hiç hoş değil.
Bu niye böyle duruyor?
He?
Duruşu.
Bu niye böyle duruyor?
Niye mi duruyor? Çiftleşme pozisyonu bu.
Vallahi billahi acayip yaptık.
İyi eline sağlık. Bir de iğne mi vuruyorlar bunlar yumurtalıkları çalıştırsın diye?
Zaten dünkü vurduğun iğne o.
He.
Ne aşısı yaptın komutanım bunlara?
Ne zaman?
İsmi yani.
Tohum.
Tohumun ismi ne?
Alan. Abu.
Sakla oğlum.
Al.
Sakla oğlum.
Öbürünü alayım mı?
Yok, bir tanesini alsın yeter.
Evet, tamam.
YouTuber.
Alayım.
Bir de bize getirdik değil mi o dediğini? Hakikaten getirmedim. Bir de şey getirecektim.
Şimdi güzel söyledin.
Hı.
Güzel söyledin. Çok güzel söyledin de.
He. He.
Gayet güzel söyledin de.
İyi. Tamam. Ne de gayet güzel söyledik de son, sonunu şey yapmış. Getir.
Nerede olduğunu bilmiyordum. Buldum.
He. Ee, bir kova suyun içine kaç kaç kapak dökeceğiz bundan?
Üstünde yazıyor.
He, tamam.
Bu boynuz yakıcı zaten.
Bak hele biberonları da bunlar şey yıkayak mı?
Yok.
Buzağların boynuzunu yapmak için.
Buzağların biberonlarını.
Yok.
Ne yaptı şimdi sana borcun?
Bu da süt makinesi bezlerini toplar.
altı yüz yetmiş.
Tamam.